Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenu ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra emin olsun ki insan hüsrandadır. İnsan zarardadır, kayıptadır. Şu dört şeyi yapan müstesna. Ancak iman edenler, Allah'a bağlananlar, Allah için olanlar, Hac suresinin son ayetinde olduğu gibi Allah'a sımsıkı sarılanlar, Allah insanı olanlar, derdi, hayatı Allah olanlar, Fefirru ilallah ayetinde olduğu gibi Allah'a kaçanlar, sonra bunu ibadetle, salih amelle ortaya koyanlar, taçlandıranlar, ispat edenler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi bütün ibadetler bir vücut gibidir. Namaz onun başıdır. O yüzden önce namaz. Baş ayağa kalkarsa vücut ayağa kalkar. Baş koşarsa vücut koşar. Vücut koşarsa karanlıklar, zulümatlar arkada kalır. Biz nura, Rabbimize doğru koşarız biiznillah. Sonra hakkı, doğruyu, imanı, İslam'ı, hakikati, dinin, fıtratın, salim aklın, tüm doğruların hepsini insanlara ulaştıranlar, anlatanlar, davet, tebliğ ve irşat yapanlar müstesna ki biz bunu toplum olarak büyük ölçüde unutmaya başladık. beş on tane ya da elli yüz tane, hadi beş yüz tane farz misal. Hocamızın dışında kimsenin kimseye doğru düz bir şeyi anlattığı yok. Şöyle bir yanlış kanaatin de arkasına sığınmaya başladığı, anlatmayı bırakan insanlar, ben insanlara anlatmaya mecbur değilim, onlar bana baksınlar, anlıyorlarsa anlasınlar. Bu söz yüzde yüz patenti şeytana ait bir sözdür. Patenti, üretimi şeytana ait bir sözdür. Bir toplumda davet, tebliğ, irşat biterse o toplum biter. Evet, namaz kılma oranımız yüzde yirmi beşten yüzde otuzlara, hatta yüzde otuz beşlere çıktı. Elhamdülillah. Ama onların yüzde kaçı camiye gidiyor? Yüzde otuz mu? Daha azı. Onların kaçı tatlı bir namaz kılıyor? Namazı seviyor. Namazın içindeki ruh kendi içine akıyor.
Onların kaçı ibadetten gerçekten büyük oranda haz alıyor? Namaz platformu hocalarım ki bir kısmı burada, bir kısmı belki değil. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten büyük bir emek sarf ettiler ve edecekler biiznillah ölünceye kadar. Neden namaza gitmemiz gerekli olduğunu anlattık insanlara. Yani namazın kapısına kadar geldik. Şimdi namazın içini doldurmamız lazım. Biraz da şahsi kanaatimi söylüyorum. Kendi seminerlerimde anlattığım ruhu söylüyorum. Neden namaz kılmamız gerekli olduğunu anlattık. Nasıl namaz kılmamız gerekli olduğunu zaten anlatmışlardı. Onu biliyoruz. Ama ashab-ı kiramın gibi, şu Kur'an'ın istediği gibi, bu Kur'an'ın sahibi Rabbimizin istediği gibi, imanımızın istediği gibi namazı nasıl kılarız bunu anlatmamız lazım. Çünkü imanla namaz özdeştir. İmanla namaz kardeştir. İmanla namaz et ve tırnak gibidir. İman ayağa kalktığı zaman ortaya namaz çıkar. Namaz zayıflıyorsa, namaz çaptan düşmüşse, namaz değer kaybetmişse iman yara almıştır, su almıştır, zarar görmüştür. Sebebi nedir? Şu kitaptan uzak yaşamamız. İçinizde bilenleriniz vardır. Ciddi bir araştırmanın sonucunu söylemek istiyorum. yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen bir ülkede Kur'an-ı Kerim'i anlamıyla beraber okumama oranı. Bir daha söylüyorum. Anlamıyla beraber okumama oranı yüzde doksan beş. İnanamayacaksınız ama öyle. Anlamıyla beraber okumama oranı. Okuma değil. Okuma oranı yüzde dört nokta altı ya da yüzde beş. Bütün sorunların kaynağı bu aslında. Kur'ansız yaşıyoruz. Vallahi böyle. Bu aciz kardeşinize göre üç şeyi çok gündemde tutmamız lazım. İmanı, Kur'an'ı, namazı. Üçü çok önemli. İmanlarımız olması gereken kalitede değil. İmanlarımız zayıf. Arttırabilmek için Kur'an'a dönmemiz lazım. Bir elimizde Kur'an olacak, bir elimizde hadisi şerifler olacak. Hadisler değil, hadisi şerifler olacak. Hayatımızda sünnet olacak. İmanı içselleştireceğiz. Namazı ikame edeceğiz. Namaz bizim burakımız olacak. Bizi Allah'a taşıyacak. Allah için olacağız. Allah da bizim diğer dertlerimizi satın alacak. Fefirru ilallah ayeti henüz bize hayatımıza akmadı diyelim henüz. Olması gereken noktada değiliz.
Rahatlığı, ehli keyifliği, dünya ve içindeki zevkleri sevmeye başladık. Dünya çatır çatır içimize akıyor değerli arkadaşlar. Namazın ayağa kalkamamasının sebebi dünya ağır basmış. Dünya sırtlarımıza, omuzlarımıza o kadar ağır basmış ki bir türlü namaza kalkamıyoruz. Kaliteli bir mümin namazından anlaşılır. Duasından anlaşılır. Kur'an ile ilişkisinden anlaşılır. Bir insan her gün Kur'an okumuyorsa bir mümin, o Müslümanlıktan müminliğe hicret edememiştir. Müminlikten muttakiliğe hicret edememiştir. Her gün ashab-ı kiramın en çok yaptığı ibadet neydi? Kur'an-ı Kerim okumak. Ashab-ı kiramın en çok yaptığı ibadet Kur'an okumaktır. Bu çağın sahabesi olması gereken bizlerin en az yaptığı ibadet yüzde doksan beş Kur'an okumuyoruz. Bu yüzde beş bizi ayakta tutuyor, bunu bilin. Yüzde doksan beş okumamayı yüzde doksan beşe okumaya döndürdüğümüzde dünyayı tersine döndüreceğiz inşallah. İmanı buradan öğreneceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinden öğreneceğiz. Sağlam ve sahih hadisleri içselleştireceğiz. Sünnet harfiyen hayatımızda olacak. Ve dünyanın inşallah rotasını değiştireceğiz. Bu gavurcuklar bu topraklarla bu kadar uğraşıyorlarsa bizim gözlerimizi ovuşturup ayağa kalkmaya başladığımızı hissettiler. Daha biz tam olarak ayağa kalkmadık. Namazlarımız ayağa kalkmadı ki. Yüzde yetmiş beş vakit namaz kılmıyor bu ülkenin insanları. Sohbetleri terk etmeyiniz. Çok insan sohbetleri terk etmeye başladı. Okumayı terk etmeyiniz. Okumayı bırakırsak, sohbetlere bırakırsak, namazın hakkını veremezsek, kendimizi namaza tam veremezsek, vallahi namaz kendinde olanları bize vermez. Ne kadar verirsek o kadar verir. Tam bir hulusi kalp verirsek, tam bize kendini verir namaz. Şu anda bizim namazlarımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının kıldığı namazın yanına yaklaşamaz. Onlar namazda kendinden geçiyorlardı. O yüzden Miraç'tı. Selam verdikten sonra bir beş on dakika kendimize gelemiyorsak o zaman namaz kılmışız demektir. Camide cemaatle namaz kıldığımızda hocalarımızın okuduğu ayetlerin anlamını az çok çat pat ki biraz bilmemiz lazım. Arapçayı bilemiyorsak bile Kur'an'daki surelerin manasını bilmemiz lazım. Bunları hissedemiyorsak, gözlerimiz biraz yaşarmıyorsa, ötelere gidemiyorsak, kendimizi tekrar dünyaya getirmekte zorlanabiliyorsak namaz kıldık demektir. Bizim namazlarımız kılınması gereken ideal namazlar olmadığını bilelim. Bunu hayata geçirmenin yolunu yordamını arayalım. Bunun da başı şu kitaptır. Bu kitap hayatımızda olmadığı sürece vallahi ahirette çok pişman oluruz. Tirmizi'nin bir hadisiyle bitireyim. Yarın ahirette pişman olmayacak hiç kimse yoktur.
Diyor Efendimiz Aleyhisselam. Benim yıllardır için, işin içinden çıkamadığım, her aklıma geldiğinde çok üzüldüğüm, hüzünlendiğim bir hadis. Hepimiz pişman olacağız. Ehli küfür keşke hidayete gelseydim, iman etseydim, keşke Resullerin izince gitseydim diye, ki ayet de var zaten, diyecekler diyor. Ehli iman da keşke Allah'a daha çok şey sunsaydım diye pişman olacak. Bugün öz eleştiri yapıp hakkıyla istiğfar edenler inşallah o gün yüzleri gülecek. Yeniden iman edelim, yeniden Kur'an'a dönelim, namazları diriltelim. Dinin somut göstergesi, hepsini içinde tutan şey namazdır. Namaz ayağa kalktığında dünya ayağa kalkacak inşallah. Bu topraklarda Rabbimizin ümidinin tabiri caizse bitmediğinin işaretidir. on beş Temmuz felaketini Rabbimizin durdurması yapılan iyiliklerin bir sonucudur. Hocalarım söyledi. Belki biliyorsunuz, son cümlem şu olsun inşallah. Dünyada en çok hayır yapan bu topraklardır. Bunun biz karşılığını gördük. Bir de buna maneviyatı okumayı, tefekkürü, dini duyarlılığı katarsak lokomotif kendine gelecek inşallah. Lillahi Teala Fatiha.